BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Gün ortası bülteniyle de karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in dün bir açıklaması vardı. AK Parti Genel Merkezi'nde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, adaylarımızın ilk açıklamasını belirli bir bölümünü bu pazar günü İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. Ayın 15'inde hem seçim beyannamemizi hem de kalan adaylarımızı Ankara'da açıklayacağız dedi.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti Genel Merkezi'nde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
İran'da meydana gelen patlama ve çok sayıda can kaybı sebebiyle kardeş İran halkına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanı Reisi ile görüştü ve bu zor günlerinde İran halkının yanında olduğumuzu, terörle mücadele konusunda da ortak hareket etme irademizin tam olduğunu ifade etti.
Çelik konuşmasında Gazze katliamlarına da değindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem bölgedeki gelişmelerle ilgili hem de Gazze esas olmak üzere Gazze'de meydana gelen katliamların durdurulması ve bir ateşkese varılması ile ilgili diplomasi trafiğinin yoğun bir şekilde devam ettiğini vurguladı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hem bölgedeki gelişmelerle ilgili hem de Gazze esas olmak üzere Gazze'de meydana gelen katliamların durdurulması ve bir çözüme, bir ateşkese varılması ile ilgili diplomasi trafiği yoğun bir şekilde devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek.
Çelik adaylarımızın ilk açıklamasını belirli bir bölümünü bu pazar günü İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. Ayın 15'inde hem seçim beyannamemizi hem de kalan adaylarımızı Ankara'da açıklayacağız açıklamasında bulundu.
Tabii Türkiye açısından da yerel seçimler yaklaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bütün bu yoğunluğun içerisinde Partimizde mesai harcayarak yerel seçime dönük olarak hazırlıklara başkanlık ediyor. Yoğun bir mesai geçen hafta, evvelki haftalarda genel merkezimizde geçirerek devam ettirmişti. Temayül çalışmaları, kamuoyu araştırmaları ve bu toplantıların neticesinde artık adayların ismi belirlenmeye başlandı. İlk toplantımızı, yani adaylarımızın ilk açıklamasını, belli bir bölümünün ilk açıklamasını bu pazar günü İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. Kalan kısmını ise ayın 15'inde hem seçim beyannamemizi açıklayacağız hem de kalan adaylarımızı açıklayacağız.
Evet sevgili izleyenler, Ankara'da da siyasi hareketlilik devam ediyor. Genel başkanlar arasında da ziyaretler sürüyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ziyaret etti.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i Parti Genel Merkezi'nde ziyaret etti. Davutoğlu'na Genel Başkan Yardımcıları Feramuz Üstün ve Alaaddin Fırat, Akşener'e ise İYİ Parti Grup Başkanı Koray Aydın'la Siyasi İşler Başkanı Oktay Vural eşlik etti. İki liderin basına kapalı gerçekleştirdikleri toplantı yaklaşık 1,5 saat sürdü. Toplantının ardından Akşener, Davutoğlu'yu kapıya kadar uğurladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kafes 28 operasyonu ile 18 ülke tarafından haklarında Interpol'ün kırmızı bültenle arama kaydı bulunan 56 kişinin yakalandığını bildirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kafes 28 operasyonu ile 18 ülke tarafından haklarında Interpol'ün kırmızı bültenle arama kaydı bulunan 56 kişinin yakalandığını bildirdi. İçişleri Bakanı Yerlikaya, 11 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes 28 operasyonu ile 18 ülke tarafından haklarında Interpol'ün kırmızı bülten ve difüzyon mesajı, acil yakalama mesajıyla arama kaydı bulunan 56 şahsın yakalandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya bu sabah şafak vaktinde operasyon düzenleyen polisleri tebrik ederek, devletin nefesinin terör ve işbirlikçilerinin, organize suç örgütlerinin, zehir tacirlerinin, suç odaklarının her zaman enselerinde olduğunu ve enselerinde olmaya devam edeceğini belirtti.
Aralarında Şanlıurfa'nın da bulunduğu 11 ilde ve 18 ülkenin çıkarttığı kırmızı bültende aranan şahısların suç örgütü üyeliği, uyuşturucu madde ticareti, kara para aklama ve sahtecilik suçlarından arama kayıtları olduğu tespit edildi.
Evet sevgili izleyenler, AFAD tarafından Gazze'ye yardım malzemesi gönderiliyor. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı Gazze'ye 2334 ton insani yardım malzemesini götürecek.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 90 gündür devam ediyor. AFAD, İsrail'in yoğun saldırıları altında kalan sivillere yönelik yardımlarını sürdürüyor. Bu çerçevede AFAD koordinasyonunda bir araya gelen 4. yardım gemisi Mersin Limanı'ndan yola çıktı. İçme suyu, çadır ve battaniyeden oluşan 2334 ton insani yardım malzemesinin yer aldığı gemi 5 Ocak Cuma günü Mısır'ın El Ariş Limanı'na ulaşacak.
Evet sevgili izleyenler, 20.6 yaş ortalamasıyla Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip Şanlıurfa'da gençlerin sporla tanışmasına olanak sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa olarak 3 merkez ilçede 6 spor tesisinin yapımı devam ediyor.
Gençlerin sportif aktivitelerinin geliştirilmesi amacıyla spor okulları, tenis dünyası ve gençlik merkezleri ile Şanlıurfalılara hizmet veren Büyükşehir Belediyesi, bünyesinde bulunan spor tesisi sayısını her geçen gün artırıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın himayelerinde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü ilçelerinde gençler için 6 tesis birden yapılıyor. Kısa süre önce temeli atılan spor tesislerinin inşaat çalışmaları hızla yükseliyor. 6 spor tesisinde 250 tribün kapasiteli, içinde basketbol sahası, voleybol sahası ve 2 adet antrenman salonu bulunan spor tesisleri bölgenin hava koşulları düşünülerek tasarlandı. Şanlıurfalı gençler için tasarlanan spor tesisleri en kısa sürede tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulacak.
Evet sevgili izleyenler, Adıyaman'da 72 kişinin hayatını kaybettiği İSİAS Otel davasının ilk duruşmasına katılan 39 sporcunun aileleri sanıkların cinayetle yargılanmasını istedi.
Adıyaman'da 72 kişinin hayatını kaybettiği İSİAS Otel davasının ilk duruşmasına katılan 39 sporcunun aileleri sanıkların cinayetle yargılanmasını istedi.
Grand İSİAS Oteli yaratan her birey suçludur. Deprem sanıklarının tümü cinayet ile yargılanmalıdır.
6 Şubat depremlerinde 39'u KKTC'den turnuva için gelen voleybol sporcusu, öğretmen, antrenör, 47'si ise Türkiye Turist Rehberleri Birliği organizasyonuyla çeşitli tur şirketleri bünyesinde eğitim gezisi için bulunan 86 kişinin konakladığı otelde biri personel olmak üzere toplam 72 kişi hayatını kaybetmişti.
Hukuk bu haysiyet yoksunu, sorumsuz ve insafsız katil zihniyetlerine üstünlüğünü gösterdiği gün Türkiye'de adalet sağlanacaktır ve gelecek nesiller daha güvenli alanlarda yaşayacaktır.
Otel enkazı altında kalarak hayatını kaybeden 39 voleybol sporcusunun aileleri, ellerinde çocuklarının resimlerinin olduğu pankartlarla Adıyaman Adliyesi önünde basın açıklaması düzenledi.
Bizler bugün adalet aramak adına Adıyaman'dayız. Küçücük yürekleriyle, spor aşkıyla bu şehre sadece 5 günlüğüne gelerek evlerine tabutlarda gönderilen çocuklarımız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, rehber dostlarımız ve bütün deprem mağdurları için buradayız. Türk adaletine güveniyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Tarım Kredi Kooperatif Marketleri artık hemen hemen her yerde açılmaya başlandı. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un girişimleri sonucu ilçeye kazandırılan Tarım Kredi Kooperatif Marketi'nin açılışı da büyük bir kalabalığın katılımıyla hizmete açıldı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz girişimleri sonucu ilçeye kazandırılan Tarım Kredi Kooperatif Marketi büyük bir kalabalığın katılımıyla hizmete açıldı.
Allah'ım bu güzel mekanı hayırlara vesile kıl. Harranlı hemşehrilerimize mübarek eyle.
Harran ilçesinde ilk şubesini açarak vatandaşların hizmetine giren Tarım Kredi Kooperatif Market'in açılışına Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, ilçe müftüsü Feridun Yıldırım, belediye meclis üyeleri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hayırlı olsun. Harran'a bir tane daha açmayı planlıyor musunuz?
Harran'da İMKB Caddesi üzerinde hizmete giren satış mağazasına ilk günden itibaren vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market'in üretici ile tüketici arasında köprü vazifesi kurması açısından önemli olduğunun altını çizdi.
İlk kooperatif marketimizin açılışını yapıyorum. İlk kooperatif marketimizin Harranlı vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bizleri izleyen Şanlıurfalı ve Harranlı hemşerilerime saygılar sunuyorum. Alışveriş yapan arkadaşlara bereketli ve hayırlı alışverişler diliyorum. Kooperatif müdürümüze de yeni kooperatif marketin hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Spor haberleriyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında Beşiktaş yarın Kasımpaşa'yı konuk edecek. İki takım bu müsabakayla birlikte ligde 41. kez rakip olacak.
Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında yarın saat 20'de Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Beşiktaş'ta Kasımpaşa yarın oynayacakları mücadeleyle birlikte Süper Lig'de 41. kez rakip olacak. Geride kalan 40 müsabakanın 26'sını Beşiktaş kazanırken Kasımpaşa ise 6 defa galip geldi. İki takım arasındaki 8 maçta beraberlikle sonuçlandı. Söz konusu mücadelelerde Kartal 85 kez fileleri havalandırırken Kasımpaşa'da 45 gol kaydetti. Siyah beyazlar bu sezon oynadığı 17 karşılaşmada 9 galibiyet, 2 beraberlik ve 6 yenilgi sonucunda topladığı 29 puanla 5. sırada yer alırken, lacivert beyazlılar ise 17 maçta 6 galibiyet, 5 beraberlik ve 6 mağlubiyet elde ettiği 23 puanla 9. basamakta bulunuyor.
Evet sevgili izleyenler, Trabzon'un Sürmene ilçesinde 1. Amatör Lig'de Araklı 1961 Spor ile Trabzon Ortahisar Spor arasında oynanan maçta gerginlik yaşandı.
Trabzon 1. Amatör Ligi B grubunda Araklı 1961 Spor, Trabzon Ortahisar Spor'la Sürmene ilçesinde Vali İsmet Gürbüz Civelek Stadyumunda karşı karşıya geldi. Karşılaşmanın 37. dakikasında Ortahisar Spor teknik ekibinde yer alan ve karşılaşmayı tribünden takip eden antrenörle fotofilm görevlisi polis arasında tartışma çıktı.
Çıkan tartışma sonrası antrenör gözaltına alınmak istenince maçta görevli polislerle Ortahisar teknik heyeti, yedek futbolcular ve yöneticiler arasında gerginlik yaşandı. Yaşanan olayın ardından polis ekiplerine hakarette bulunduğu iddiasıyla antrenör gözaltına alınırken soyunma odasına giden iki takım oyuncularının tekrar sahaya dönmesiyle tamamlanan karşılaşma 3-2 ev sahibi ekibin üstünlüğüyle sona erdi.
Ortahisar'ın yedek futbolcusu.
13 bültenini burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.